Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Windows 7 yani VMware Workstation üzerine Windows 7 kuran arkadaşlar, son dönemlerde VMware Workstation üzerine Windows 7 kuran arkadaşların sanal makineye, yani Windows 7 kurdukları sanal makineye VMware Tools kurarken aldığı hataların çözümünden bahsedeceğim. Öncelikle Windows 7 formatı atıyoruz. Yani sanal makineye Windows 7 kuruyoruz. Halen daha Windows 7 kullananlar var, sanal makinede kullanması gerekenler var. Belli ki test için, belki farklı işler için. Fakat maalesef VMware Tools'u kurmaya çalıştıklarında, özellikle VMware Workstation 16.0 sürümünde böyle bir sorun ortaya çıktı. Maalesef ki bir sıkıntı çıkmaya başladı. O da VMware Tools'u kurmaya çalışırken bazı sürücülerin yüklenememesi ve bazı sürücülerin de şey olması, bazı sürücü biz ve ekran kartı sürücüsünde yüklenirken bu sürücü imzalı değil, bu sürücünün yayıncısı doğrulanamadığı gibi hata almamızı sebep olan bir sorun bu. Bunun sebebi Windows 7'nin varsayılan olarak SHA-2 yani SHA-2 güncelleştirmeleri desteklememesi ve aynı zamanda imzalama sistemi olarak SHA-2'yi desteklememesi, SHA-2'yi. Fakat Windows yani bu VMware Tools'un yeni sürümleri, yeni VMware Workstation'da kullanılan VMware Tools maalesef ki bu imzalama sistemini kullandığı için bu güncelleme artık yüklememiz gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? 2 adet güncelleştirme eklememiz gerekiyor. Biri KB449 0628, diğeri KB447 4419. Videonun altında linkleri vereceğim. Videonun altında linkleri vereceğim. Bu linkleri sanal makineden ulaşın mutlaka. Linkleri, yani VMware Tools'u kuramadığınız için copy paste yapamayacaksınız büyük ihtimalle. En iyisi ben size direkt şey anlatacağım. Direkt bu linkleri bir şekilde sanal makineye aktarın ve sanal makineden girin bu linklere. Sonra ne yapacağız? İlk olarak KB449 0628'i kurarak başlıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya çift tıkladık ve aşağıdaki Windows yazılım güncelleştirmesini yüklemek istiyor musunuz diyor. Evet dediğimiz zaman güncelleştirme yüklenmeye başlanıyor ve nihayet güncelleme yüklendikten sonra nihayet güncellememiz yüklenecek ve artık bu ilk aşamayı tamamlamış olacağız. Güncelleme bazen uzun sürebiliyor bu arada, onu söyleyeyim. Ben bu bilgisayar yeni format işleminden çıktı. Biraz beklememiz gerekiyor güncellemenin bitmesi için. Bu güncellemenin bitince en iyisi geri geleyim ben. Fazla sizi bekletmeyeyim.
Videoyu şu esnada durduruyorum yani. Pardon, tam video durduracakken yükleme gördüğünüz gibi tamamlandı. Bazı bilgisayarlarda yani bazen eğer kurduğunuz ISO'ya göre değişir. Ben orijinal ISO ile kurdum. Yani hiçbir güncelleme yapmadım. Sadece Service Pack 1'e entegre edilmiş ISO ile kurduğum için bu geçerli değil. Bazen yeniden başlatma isteyebilir. Yeniden başlat demeniz gerekiyor orada. Ve orada bayağı uzun sürebilir o güncelleme. Yani aşamalar falan var. 3 aşama, 3 kere yeniden başlat. Bazen son aşamada şey olabiliyor. Donabiliyor sistem. %100'e donabiliyor. O durumda yapmanız gereken eğer uzun süre donarsa büyük ihtimalle güncelleme zaten yüklenmiş demektir. CTRL Alt Delete tuşuna basarak, yani sanal makinede CTRL Alt Insert tuşuna basacaksınız. Ben de ayarları değiştirdiğim için CTRL Shift Insert'e basıyorum. Siz yani CTRL Alt Delete göndereceksiniz sanal makineye. Bu yukarı çıkıp sanal makinenize sağ tıklayıp sen CTRL Alt Del diyeceksiniz. Bu sayede oturum açabileceksiniz sorunsuzca. Güncelleme yükledikten sonra kapat dedik. Şimdi burada ikinci güncellememiz var. Bu güncelleme biraz farklı. Bu güncelleme esas önemli olan. Buna çift tıklıyoruz. Ve biraz bekletiyor. Yine bilgisayar yeni formattan çıktı. Gördüğünüz gibi aşağıdaki Windows yazılım güncelleştirmesini yüklemek istiyor musunuz? Da bu sefer bu güvenlik güncellemesi. Evet diyoruz ve nihayet güncellememiz yüklenmeye başlandı. Bu güncellemenin yüklenmesi biraz daha sanki kısa sürecek gibi görünüyor bu aşamada. Yani bu aşamaların gelmesi daha kısa sürecek gibi görünebilir ama bu güncellemeden sonra bir yeniden başlatma gerekecektir. Yani diğer güncelleme gibi anında kurulmuyor bu. Yani direkt yeniden başlatma yapmadan hop diye kurulumu bitiremiyorsunuz. Bu güncellemeyi bir yeniden başlatmayı istiyor. Onun için bekliyoruz. Bu da bitti diyecek büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı fakat güncelleştirmenin etkili olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatmalısınız diyor. Peki ne yapıyoruz? Şimdi yeniden başlat diyoruz. Bu aşamada güncelleştirmelerimiz yüklenmeye başlanıyor. Gördüğünüz gibi %30 tamamlandı ve nihayet güncelleştirmelerden sonra bilgisayar bir kere yeniden başlayacak. Yani sanal makinemiz bir kere yeniden başlayacak. Format videosu, format rehberini daha önceden VMware'de format Windows 7 kurulum rehberini anlatmıştım zaten daha önceden. VMware Tools'u falan kurulumunu da zaten Windows 10 rehberindeki adımlarını da birleştirirseniz VMware Tools'u kurabilirsiniz. Fakat burada bir istisnai durum oldu. Özellikle VMware Workstation 16.0 sürümüyle birlikte istisnai durum olduğu için bu videoyu çekmem gerekti. Gördüğünüz gibi nihayet masaüstümüz açıldı. Şimdi denetim masasından, programlardan yüklü güncelleştirmeleri görüntüle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi nihayet bu güncelleştirmeler yüklendi. Ne yapacağız daha sonra? Artık nihayet VMware Tools'u kurmaya başlayabiliriz. Buraya sağ tıklıyoruz ve Install VMware Tools diyoruz.
Daha sonra VMware Tools'un CD'sinin monte edilmesini bekliyoruz ve setup'ı çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Daha sonra bazı yükleme işlemleri gerçekleştirecek. Bazen bu restart isteyebilir, yani bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyebiliyor. Onun için beklemeniz lazım. Eğer yeniden başlatmayı isterse yeniden başlatın. Sonra CD tekrar monte edip tekrar kurulum başlayın. Burada istemedi. Ben Windows 7 32 bit bir sanal makinem var bir tane. Onu da istemişti. Burada istemedi, gariptir. Şimdi buraya geldi gördüğünüz gibi next diyoruz. Typical seçilirken tekrar next diyoruz ve install dediğimiz zaman nihayet kurulum başlıyor. Şimdi bakalım. Bakalım gördüğünüz gibi artık hiçbir sürücüde sorun olmadan kuruluyor. Daha önceden VMCI driver'ı kurarken hata veriyordu. Aynı şekilde host şey sürücüsünü de kuramıyordu. Host şey sürücüsünü. Shared folder sürücüsünü, yani paylaşılan klasör sürücüsünü kuramıyordu. Ve ekran kartında uyarı veriyordu. Yayın, imza doğrulanamadı hatası veriyordu. Şimdi gördüğünüz gibi hiçbir hata vermedi. Burada finish diyoruz ve yes dediğim zaman nihayet bilgisayarım yeniden başlıyor. Bu aşamadan sonra nihayet bilgisayarımız sorunsuz bir şekilde açılacak. Artık sonunda hiçbir sıkıntı olmadan VMware Tools kurulmuş olacak. Shared folder'larda çalışacak ve VMCI'de kurulacak. Gördüğünüz gibi çözünürlük düştü. Çünkü biz ekran kartını kurduğumuzda artık yeni bir çözünürlük şeyi geldi. O yüzden adaptör değiştiği için, yani ekran kartı değiştiği için farklı bir çözünürlük ayarladı varsayılan. Ben 1920 1080 dedikten sonra uygula diyorum. Daha önceden bu yoktu. Sadece 1440'a 1050 ve 1600'e 1200 vardı. Şu anda hepsi açıldı. Ve gördüğünüz gibi artık bir de kişiselleştir dediğim zaman üstten Windows 7 tıkladığımda artık nihayet Aero'yu etkinleştirebiliyorum ve hiçbir sıkıntı da kalmadı. İsterseniz bir de Shared Folders'ı deneyelim. Settings'ten. Bu açık kalmış ne hikmetse. Settings'ten buradan Shared Folders'ı Always Enabled diyorum ya da Enabled until next power off or suspend dedikten sonra Add diyorum, Next diyorum ve buradan bilgisayarındaki bir klasörü seçiyorum. Mesela neyi seçebilirim örneğin? Düşünüyorum şu anda. Çünkü çok da şey göstermek istemiyorum, kendi özellerim olabilir. Onları çok göstermek istemediğim için şey yapmak istiyorum. Mesela ne olabilir? Örneğin buradaki wallpaper klasörünü seçelim. OK diyelim ve wallpaper seçili. Daha sonra next diyorum. Ve burada enable the share ve read only seçenekler var. Read only seçeceğim ve finish diyeceğim. Daha sonra OK diyorum. Ve bakalım sonuç ne olmuş? Hayır. Yanlış buna tıkladım bu arada.
Şimdi bilgisayarıma giriyorum. Ve buradan A'ya girdiğim zaman gördüğünüz gibi VMware Host çıktı ve nihayet Shared Folders altında gördüğünüz gibi bütün arka planlarımız gözüküyor. Örneğin gördüğünüz gibi Windows 10 19.03 arka plan kaydetmiştim. Sorunsuzca gözüküyor. Burada 18.09 arka plan hepsi gözüküyor. Windows XP arka planı, bunları ben kaydetmiştim. Göstermek için bunları kaydettim ben. Yani Shared Folders çalışıyor. Daha önceden bu çalışmıyordu çünkü sorunlar vardı. Yani bu sürücü kurulamıyordu çünkü. Şu anda sorunsuz çalışıyor. Kısa bir video çekmiş oldum bu sayede. Kısa bir sorun çözüm videosu çektim. Bu sorunu çünkü yani kısa bir video olmasına rağmen çok önemli bir video. VMware üzerinde özellikle güncel VMware Workstation 16 ve bir de eğer Mac kullanıyorsanız ve VMware Fusion 12 sürümünü kullanıyorsanız onun için de geçerli. Çünkü Workstation 16 ile aynı tamamen. O yüzden onda da bu sorunu yaşamamanız için bu işlemi yapmanız gerekiyor. Yani maalesef ki bu iki güncelleme olmadan maalesef şey çalışmıyor. Bu sürücü VMware Tools düzgün yüklenmiyor. Bu şekilde de videomuzu kapatmış oldum. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha faydalı videolar çekmeye devam etmemi istiyorsanız videoya like atın, video paylaşın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.